İstanbul tam anlamıyla alarm veriyor. Tabloyu, çıkış yollarını ve en büyük umut kaynağı olan aşı çalışmalarını konuşacağız. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Kemalettin Aydın hocamız konuğumuz. Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar Kaan Bey.
Zaman zaman sizle konuşuyoruz. Ee, bir dönem e, dedik ki Ankaralılar döndü memlekete, tatil bitti, izin bitti. E, Ankara'da vakalar arttı. Şimdi Ankara bir parça rahatladı, öyle anlaşılıyor. Fakat e, herhalde İstanbul, e, İstanbul'daki e, tatilciler işte memlekete gittiler, tatile gittiler, döndüler ve vaka artışları da e, kendini gösterdi. E, doğru mu? Bu iç göç sebebiyle mi oldu hocam?
Evet, maalesef arzu etmediğimiz tabloyu daha önce Ankara'yı yaşarken Ekim ayının ortalarından itibaren de İstanbul'da benzer tabloyu görme ihtimalimiz var. Ankara'yı örnek alarak İstanbul tedbirlerini alabilir. Dönüşlerde apartman ziyaretleri, akraba ziyaretleri, komşuluk ziyaretleri yapmaz, hayatı daha sakinleştirirlerse bu Ankara'nın yaşadığı krizi yaşamazlar diye uyarmaya çalıştık. Ama görünen o ki Ankara daha memur ağırlıklı bir kent. İstanbul daha serbest yaşamlı. Biraz daha geç dönüyorlar İstanbul'a. Doğal olarak da bu dönüşler Anadolu'ya gidip birbirlerini bulaştırdıkları virüsle İstanbul'a dönüp yoğun bir yaşama girince İstanbul'da beklenildiği gibi Ekim ayının ikinci yarısından itibaren Türkiye'nin önemli bir kısmını almaya başladı. Hatırlarsak Nisan-Mayıs ayında İstanbul Türkiye vakalarının yüzde altmışını oluşturuyordu. Şu anda İstanbul yüzde kırklarda. Endişe ederiz ki bu yükseliş devam eder eğer biz tedbirlere uymasak. Yalnız sadece ben İstanbul diye e, bakmıyorum. Çünkü İstanbul'u Marmara bölgesi olarak bakmak lazım. İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Yalova, Bursa ve Balıkesir hattı olarak değerlendirmek lazım. Sayın Bakan bugün Bursa'da da zaten benzer işaretleri söyledi. Son günlerde Bursa'da da bir artış var. Ee, şunu söyleyeyim e, Kaan Bey, biz bu virüsle geçici ateşkes halindeydik. Ama biz bu geçici ateşkes halinde güvendik e, rakibe. Ama o e, bize yapacağını yapıyor. İnsandan insana bulaşarak biraz önce gösterdiğiniz o semtleri kırmızı hale dönüştürüyor. O kırmızılık şu demek: havasında, yerinde, toprağında, ağacında ya da cansız mekanlarda virüs var anlamı taşımıyor. O semtlerde yaşayan insanlarda virüs var ve bu insanlar birbirlerine yoğun bulaştırıyor demektir. Demek ki bir tarafta virüs varsa bir tarafta da insan faktörü var.
Evet, yani tabii nüfus yoğunluğunun fazla olduğu semtler, ilçelerde o kırmızılıkların adeta hani bordoya döndüğünü görüyoruz. Hocam tabii umudumuz aşı çalışmaları, hep konuşuyoruz sizinle ama e, hatta bildiğim kadarıyla siz de aşı oldunuz değil mi hocam? Bu deneme aşılarından.
Evet, evet. Gö- gönüllü, gönüllü.
Nasılsınız? Nasıl hissediyorsunuz?
İyiyim, herhangi bir şikayetim yok. Salı günü e, önümüzdeki e, önümüzdeki salı on dördüncü gün olarak ikinci doz aşımızı alacağız Allah'ın izniyle.
Kaç gün oldu? Peki sonra, sonraki aşama nasıl devam edecek?
Sonra kontroller olacak. Aşı iki dozla bitecek. Ondan sonra da tahmin ediyorum ki üç dört gün sonra vücudumuzda savunma hücresi oluştu mu oluşmadı mı onu kontrol ederek bilime katkı sağlamış olacağız.
Peki o ilk dozda herhangi bir şey hissettiniz mi? Genelde olur ya hani bir aşı olduktan sonra hafif ateş olur, biraz halsizlik gibi bir şeyler olur. E, onları takip edebildiniz mi? Yoksa psikolojik olarak da yaşanıyor mu bunlar?
Tabii tabii. Yo, günlük olarak zaten ateşimizi, tansiyon nabzımızı kontrol ediyoruz. Herhangi bir e, hani sıfır e, şikayet diyelim, sıfır yan etki diyelim. Hani kızarıklıktı, ağrıydı, ateşti ya da başka hiçbir şey mi olmadı, şükürler olsun.
Evet, şimdi inşallah da e, olmaz hocam ve inşallah işe yarar ve biz de o aşılara bir an evvel kavuşuruz diyelim. Şimdi farklı farklı aşı çalışmaları var. Bu Oxford aşısıyla ilgili e, ölen bir hekimden e, bahsediliyor ama bu e, tam yüzde yüz teyitli bir e, haber değil. E, benim e, görebildiğim kadarıyla, bakabildiğim kadarıyla. E, diğer yandan e, Alman aşısı da var. E, bizde de başladı e, sınırlı sayıda olmakla birlikte. E, nasıl değerlendiriyorsunuz bu aşı çalışmalarını ve içinde bulunduğumuz durumu?
Aşı çalışmalarını son derece umutlu buluyorum. Hem dünyadaki aşı çalışmalarını hem de Türkiye'deki aşı çalışmalarını umutlu buluyorum. Dünyadaki aşı çalışmaları Türkiye'deki aşı çalışmalarından üç dört ay daha önde olduğunu da belirterek söyleyelim. Benim yaptırdığım aşı Çin'in aşısı. Almanya, Amerika ve orada bir Türk bilim insanının bulduğu bu aşı şimdi başlanan, bunların ikisi farklı mekanizmalarla etki ediyor. Bu aşıların Türkiye'deki süreci başlamadan önceki binlerce çalışma yapıldı, yani binlerce kişiye uygulandı. Yan etkisi açısından bir problem yok. Aşıların etkinliği açısından da kabul edilebilir bir düzeyde etkinliği var. E, bu aşıların üçüncü fazları dediğimiz bu fazları da tamamlanınca tahmin ediyorum Aralık ayı sonu, Ocak ayı başı e, yoğun üretimle dünyada önemli kitlelere uygulanmaya başlanacaktır. Türkiye'de öncelikle görünen o ki Çin aşısının Ocak ayı itibariyle de e, bu sonuçlarda, Türkiye'deki sonuçlarda iyi çıkarsa yaygın bir kullanıma e, geçeceği görünüyor.
Şimdi tabii hocam bir yandan da e, tarama çalışmaları da sürüyor. Hem P C R hem işte antikor e, testleri e, otuz binden fazla kişiye e, yapılacak. O ilk taramada e, çok da aslında verimli bir sonuç çıkmamıştı oraya. Yani e, o bağışıklığın e, yaşanmadığını görmüştük. E, bu çalışma sonrasında ne bekliyorsunuz? Arada bayağı da zaman vardı aslında.
Elbette e, ilk çalışmanın yapıldığı dönemde Türkiye ortalamasında yüz kişinin birinde antikor olduğunu görmüştü. Ortalama sıfır seksen altı bir diyelim. Ama Sayın Bakan o zaman açıkladığında İstanbul'da yüz kişinin üçünde olduğu görünmüştü. Benim şimdiki tahminlerim ve o günkü vaka sayısının daha sonraki bulaş oranlarını hesaplayınca İstanbul'un yüzde onundan fazlasının koruyucu antikorunun oluştuğunu, önümüzdeki bir ayda bu yoğunluğu devam ederse bu sayının yükseleceğini, yine o günkü çalışmalarda bin kişinin iki buçuğunda virüs vardı. O da Türkiye genelinde iki yüz iki yüz bin, iki yüz elli bin kişi arasındaydı. Bu rakamın bugün daha yüksek çıkacağını tahmin ediyorum.
Evet.
Çünkü yaz dönemi bütün Anadolu'da bir virüsle karşılaşma ve e, savunma hücreleri oluşması söz konusu. İstanbul şimdi bir yoğunluk yaşıyor. Bu çalışmanın sonucunda e, daha yüksek çıkacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi hocam tabii biz zaman zaman sizinle yaptığımız bağlantılarda adeta hani bu kimi bilgilerin sağlamasını da sizle birlikte yapma fırsatımız oluyor. E, konuşulan bir mesele, siz de görmüşsünüzdür, okumuşsunuzdur, e, bilgiye sahipsiniz. Bu diş fırçalama meselesi e, işe yarar e, deniliyor. E, sizin görüşünüz nedir? Yani çıkmadan önce dışarıya işte diş fırçalamak ya da o ağız gargarası kullanmak e, bir bloke, e, bir duvar oluşturup koruyor iddiası var. Ne diyorsunuz?
Şimdi bunun gibi e, çok fazla e, uçu olan bir süreç konuşulabiliyor. Bunun içerisinde tuzuydu, gargaraydı gibi şeyler konuşulabiliyor. Ama e, bilimsel çalışmalarla sadece şunu söyleriz. Neticede bu ağız boğaz bölgesindeki tükürüklü ıslak alanlara virüs geliyor. Başarabilir, burayı belirli oranda çalkalayabilirseniz, suyla temas edebilirseniz oradaki virüs yükünü düşürebilirsiniz. Ancak bu virüs oradaki bir hücre tutunumunu sağladıysa siz bunu yirmi dört saat ağzınızı çalkalayamazsınız. Ama bir insanla maskesiz bir mesafe içerisinde beraber oldunuz, o da geldi hücreye tutunduysa, onu çok belirli olarak anlatıyoruz zaten, onun bir ucu var, o uç hücreye tutunuyor. O hücreye tutunduktan sonra istediğiniz muameleyi yaparsanız da yapın, o hücrenin içerisinden virüsü sökme şansınız yok. Sonrasında zaten sizin hücreniz fabrika gibi üretip yeniden çıkartıyor. İlk başta tutunmayı engellemek, o da e, her an ağzınızı çalkalamak gibi bir gereklilik doğurur. E, net olarak bunun üzerinde bir e, virüsün bulaşmasını engelleyeceğini söylememiz mümkün değil. Ama bir katkı sağlayabilir mi? Evet, oradaki ıslak zemin ve gelen virüsü ne kadar ıslak zeminle dışarı atabilirseniz virüsün yükünü azaltabilirsiniz. Ama bulaşacak virüs orada tutunabilirse hücreye, tutunduktan sonra yapacak bir şey kalmıyor.
Tabii Şubat'tan Mart'tan bu yana e, her gün işte bu virüsle ilgili yeni bilgiler de e, okuyoruz. Yeni araştırmaların sonuçlarını takip ediyoruz. E, yine ne kadar çok belirti e, o kadar hastalık uzun e, sürer gibi bir şey var. E, bu konudaki fikriniz nedir? Yani çok fazla belirti olduğunda gerçekten hastalık daha mı uzun sürüyor?
Şimdi şöyle söyleyelim, bizim daha önceden beri bildiğimiz kronik yorgunluk sendromu diye bir sendromumuz vardır. Bunun da altında sıklıkla virüsler vardır. Psikolojik ya da başka nedenler olduğu gibi ağırlıklı olarak virüsleri burada e, suçlarız. Şimdi görüyoruz ki bunu da toplumla paylaşmakta fayda görüyorum. Başlarda basit bir e, solunum yolu ya da basit bir zatürre olarak konuşurken bugün tüm organları tutan ve on dört günlük şikayetler geçtikten sonra da belirti ve bulguların dört altı hafta hatta on iki haftaya kadar sürdüğünü görüyoruz vakaların zaman uzayınca kendi vakalarımızda ve dünya vakalarında. Öyle olunca da bir uzamış klinik tablolarla karşı karşıyayız. Bu uzamış klinik tablolar nedeniyle şunu söylememiz lazım. Özellikle on yedi otuz beş yaş arasındaki kitle kurallara uyma oranı çok düşük. Ee, bana bir şey olmaz mantığıyla, ama bu hastalık sadece alıp geçirdiğiniz zaman değil, ondan sonraki dönem içerisinde de tüm organlarınızı etkileyecek e, ağır bir e, semptomlarla devam ediyor. E, klinik tablonuzun virüsü almanız beraber alma yükünüzle ve hastalığınızın tüm organlarla ya da tüm damar sisteminizi tutmasıyla beraber olarak da semptomlarınız ağır ya da tuttuğu organların e, çoğunluğuna bağlı olarak da şikayetleriniz daha uzun sürebiliyor.
Evet. Sizinle yine çokça konuştuğumuz bir mesele bu e, okullarla ilgili. E, beş ve dokuzuncu sınıflarda işte artık e, başlayacak iki Kasım'dan itibaren. E, devam eden öğrenciler, çocuklar ve ailelerinde bir artış yok. Sağlık Bakanı Sayın Koca'nın açıklamasına göre. Ayrıca e, okula gitmeyen gruplarda daha yüksek bir artıştan e, söz ediliyor. E, okulda demek ki e, korunmak daha mı e, kolay?
Evet Kaan Bey, hatırlarsanız ben okulların açılmasına taraf olan, okullarda çocukların hem bütün gelecek zamanları için böyle bir eğitimi tam yerinde almaları hem de okuldaki geçirdikleri zaman diliminde eğitim süreci içerisinde de kurallara daha fazla uyacaklarını, daha az birbirlerine bulaştıracaklarını düşünenlerdendim. Bugün Avrupa'da bütün vakalar olmasına rağmen ülkelerin yine de büyük bir çoğunluğu eğitimlerine devam ediyorlar. Türkiye'de de şu an için e, gördük ki okuldaki birbirlerine bulaştırmaya bağlı ve aynı zamanda da onların evdeki anne babalarına bulaştırma açısından bir salgında yükseliş görülmedi şu ana kadar. Bu da teorik olarak düşündüğümüz gibi okul sürecinde çocuklar aslında daha kontrollü, daha enfeksiyon kurallarını öğrenen ve onlara da e, bir kısım gözetmenleri altında uyan, aynı zamanda da orada öğrendikleri bilgilerle de e, hem servislerinde hem diğer alanlarda hem de aileleriyle oldukları zaman dilimlerinde olayın realitesini, gerçekliğini ve onun korunma kurallarını daha iyi uyguladıklarını görüyoruz. E, buradan şu çıkıyor ki okullar salgının tetiklenmesinde bir faktör değil. Böylece de çocukların hem akran eğitimi hem de e, eğitimleri açısından da bir aksamaya neden olmadan devam ediyor.
Hem de şunu ortaya koyuyor, yani e, okula gitmeyip de işte parkta, bahçede, alışveriş merkezinde olduğunuzda daha güvende olmuyorsunuz. Değil mi hocam?
Değil tabii, çünkü çocuklar e, bir kez bu konunun bulaşın eğitiminden eksik kaldıkları için e, kontrolsüz oluyorlar. Bir de elbette ki e, çocuk özgürce e, bir ortamda olduğu zaman birbirlerine teması, sarılması ya da virüsü bulaştırma oranı daha yüksek. E, böylece e, okuldaki e, süreçte daha düşük. Dünyada da bu böyle kabul ediliyor ve böylece de eğitimin kesintiye uğratılmaması genel bir prensip olarak devam ediyor.
Evet. Hocam tabii sizlerin ağzınızdan çıkacak her kelime çok kıymetli. Herkes de kulak kesiliyor ve bir sözcük her şeyi değiştirebiliyor. Misal şu grip aşısı meselesi. Grip aşısı Covid'in daha e, hafif geçmesini sağlar e, gibi bir ifade sonrasında e, tüm dünyada aslında e, talep patladı. İnanılmaz, müthiş bir talep var. E, ülkemizde de öyle. E, şu an için e, en yüksek risk grubunda olanlar artık aşı yapılmaya başlandı. Peyderpey tabii aşı tedariki daha da fazla yapıldıkça herhalde aşağıya doğru o gelecek. Şu andaki duruma ilişkin görüşünüz, bilginiz nedir?
Şimdi e, çok güzel bir metodolojiyle aşı uygulamasını Türkiye eldeki imkanlarla uyguluyor. Bunun altını çizelim e, ve şunun altını da çizelim ki grip aşısı gripten korunma adına yapılıyor. Covid'den korunmada bir katkısı yok. Hem grip hem Covid olunca ağır tablo olmasın diye en azından grip hastalığını, grip virüsünü almayın, hasta olmayın diye uygulanıyor. Ben sizin aracılığınızla şunun altını çizmek istiyorum. Bu e, artan bir e, ulaşma arzusu doğal olarak da aile hekimlerine ya da sağlık otoritelerine ben grip aşımı yaptırmak istiyorum diye bir yoğun müracaata neden oluyor. Bu da aslında grip aşısı yaptırmak için gittiğiniz ortamdan Covid virüsünü alarak dönme riskinizi artırıyor. Aracılığınızla şunun altını çizeyim. E-Devlet'te, e-Nabız'da sizin bu aşıyı alıp alamayacağınız çok net belli. O nedenle başka türlü de aşıya ulaşma şansınız yok. Grip aşısı yaptırmak isteyenler sağlık ocaklarına, aile sağlığı merkezlerine ya da hastanelerde yoğunluklara gidip hastalık riski olan, özellikle İstanbul'dakiler hastalık riskinin yoğun olduğu bölgelere gidip sistemi zorlamasınlar. Önce e-Nabız'a baksınlar. Kendileri eğer birinci risk grubunda ise o zaman müracaat etsinler. Çünkü onların hekimleri de birinci risk grubunda değilse reçetem sistemi üzerinde yazabildiği için o grupta değilse bu aşıyı yazma şansına da sahip değil, eczaneden de alma şansına sahip değil. Öyle olduğu için altını ısrarla çizmek istiyorum. Önce evde ya da e, elektronik ortamda e-Nabız'da baksınlar. Kendileri birinci risk grubunda ise e, sağlık merkezlerine müracaat etsinler. Yoksa e, böyle bir risk grubunda değil giderlerse e, hem e, yoğunluk oluşturmak hem de virüsün yayılmasına olumsuz anlamda katkı sağlamak hem de virüsü alarak hasta olmak riskine e, haizler. E, aman burada çok dikkatli olmalarının altını çizmek istiyorum.
Evet hocam, tabii bir yandan salgınla mücadele edeceğiz ama diğer taraftan da E, hayat devam ediyor. Ekonominin durmaması lazım. E, o şeyin de olması lazım, yani çarkların dönmesi lazım. Haliyle bakın yine önemli bir mesele, Türkiye Futbol Federasyonu Kulüpler Birliği ile birlikte bir teklifte bulundu. Yani seyircili e, oynayalım maçları, daha doğrusu yüzde otuz kapasiteyle e, seyircili oynayalım diye. E, nedir görüşünüz bu konuda?
Şimdi Kaan ben, e, Kaan Bey, ben e, üniter bir devletin yerel yönetimlerine taraf olan bir e, kişiyim. Yani ne demek istiyorum? E, bugün İstanbul'da e, bu vakaların olduğu bir yerde yüzde otuz değil yüzde on bile benim nezdimde kabul görülebilir bir şey değil. Ama bu e, kontrol edilmiş illerimiz var. Salgın hızı, salgın sayısı, enfeksiyon oranı. O anlamda baktığımız zaman bugün İstanbul ve Marmara bölgesini doğru bulmam ama Anadolu'da e, şehrin İl Pandemi Kurulu'nun şehrin fotoğrafını görerek vereceği kararda olabilir. Ha bu bir e, çelişki midir onu bilemem. Niğde'de, Gümüşhane'de ya da bir başka şehirde izin verebilirsin ama İstanbul için şu anda doğru bulmam. Bunu üniversiteler için de söyleyebilirim. Örneğin Anadolu'nun bugün elli şehrinde e, kontrol edildi e, enfeksiyon. Sayılar azaldı, bulaş hızı azaldı, hani R kat sayısı azaldı. Anadolu'nun birçok şehrinde üniversiteler açılabilir ama Marmara bölgesinde bir süre daha beklenmesi gerekli olduğunu söyleyebilirim. Kısacası e, üniter devlette bu tür kararları tek almanın yerine yerel özelliklere bakarak alınmasını doğru bulurum. Şu an için önümüzdeki e, dört altı hafta e, İstanbul bazlı Marmara bölgesinde bu e, kalabalıklaşmayı artıracak e, kararları doğru bulmam.
Peki. Profesör Doktor Kemalettin Aydın Hocam, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için, katkı için. Sağ olun, tekrar görüşmek üzere.
İyi yayınlar.